Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda süper kahramanlarla karşınızdayım arkadaşlar. Ben Flash oldum. Yanımda Spider-Man var, yanımda Venom var ve tabii ki de e, uzak uzak diyarlardan gelmiş, böyle uzaydan gelmiş bir kim var? Darth Vader var arkadaşlar. Bunun kötü olduğuna bakmayın. Aslında kendisi ufacık böyle sevgi dolu yüreği var bunun. Şimdi bu da aramızda arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben de Flash oldum. Ya işte bu şimşek gibi koşuyorum, bak bak bu kadar hızlı koşabiliyorum. <laughs> Diğerlerinden hızlı koşuyorum ama yalnız gördüğünüz gibi. Hop işte bu kadar. Çocuklar bugün bir tane görevimiz var. Ee, artık süper kahraman olarak şehre biz geldiğimize göre e, görevimiz de Hello Neighbor Wilson'ı kurtarmak. Evet, Hello Neighbor Wilson arkadaşlar uzun zamandır yoktu. Tam tamına şurada saklandığı yeri bulduk. Hatta sak- e, onun kaçırıldığı yeri bulduk. Kimler tarafından kaçırılmış biliyor musunuz? Kimler tarafından? Five Nights at Freddy tarafından. Ağızlarını bunu kıracağım. Arkadaşım ben Flash'ım. Acil durum olduğu için arabana el koymak zorundayım. Siz iner misin aşağıya doğru? Bak yanımda Spider-Man var. E, Darth Vader var. Venom var. Onlar seni fena döverler. Bak Venom, hello, hello Venom var ya. Isırır vallahi yersiniz. Zaten yemek için e, birilerini arıyor. Lan Darth Vader e, pelerinin şeyi de kaldı. Gör, lan pelerin dışarıda kaldı ama neyse boş verin ya, boş verin. Şimdi arkadaşlar süper kahramanlar şehre geldiğine göre gidiyoruz. Hepsinin e, ağzını burnunu kırmaya. O Five Nights at Freddy'ler artık şehirden yok olmak zorunda. E, bıktık onlardan, bıktık. Artık bu arkadaşlar bu arada bu süper kahramanlarla ilgili daha çok video istiyorsanız aşağıdan like ve yorum yazmayı unutmayın. Vallahi Flash, ben Flash'ı severim ha. Sizler hangi süper kahramanı seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Spider-Man mi yoksa Venom mu yoksa Flash mı? Ben Flash'ı severim böyle. E, şöyle bir daha aman aman aman. Ben Barry Allen. Barry Allen'ım ya ben. <laughs> Neyse. Şimdi daha önce hiç gitmediğim bir yere gidiyorum arkadaşlar. İşler ciddi olsun. Bir dakika. Yaşayan ve e, hızlı giden, e, hızlı koşan neydi lan o? Sloganı neydi Flash'ın? Unuttum bak. Siz e, biliyorsunuz arkadaşlar, yorumlara yazın. Oğlum burası ne böyle? İnşaat sahasına mı girdim? Ne oldu ya? Burası neymiş böyle? Daha önce hiç gelmediğim bir yer. Bakayım. Aha, Glamrock çıka duruyor orada. Dur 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 dur. Burada bir sürü şeyler var. Çaktırmadan şuradan ilerleyelim. İşçiler gelmiş buraya. Bak bunlar var ya, kesin o Five Nights at Freddy'lerin adamlarıdır ha bu. Vallahi adamlar olabilir. Şimdi arabamızı güzel bir yere park edelim. Aha, Vanny orada. Oğlum bak. Vanny orada, Glamrock Chica oradaysa bu işte bir iş var. Demek ki buraya e, girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buraya girip de işimize bakacağız, işimizin başına. Şimdi arabamı burada bir bırakayım. Buraya arkadan giriş var mı? Bir bakalım. Ben Flash'ım oğlum. Ben Flash'ım, hepinizi mahvederim. Lan oğlum merdivenden yukarıya değil. Lan oğlum Flash ne yapıyorsun ya? Kapıya kapıya. Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor. Çok çıldıracağım. Bu arada arkadaşlar Flash'ın şöyle Allah ne verdiyse zıplama özelliğimiz var. Paraşütü Allah belanı vermeyin. Tamam. Dur dur. O Chica nerede? O Chica. Chica nerede? Aha, Chica'nın arkası dönük. Hop. Tamam. Paraşüt aç, paraşüt aç. Lan oğlum lan tren yoluna değil. Allah belanı vermeye ya. Flash ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun şimdi bir saniye? Çocuklar geldiniz mi? Allah, biz süper kahraman olduğumuz için direkt buna dalıyoruz. Allah la sen kimsin? Sen kimsin ha? Sen kimsin oğlum? Gel bakayım sen buna. Tepesine tepesine vur. İndirin şu çıkayı, indirin şu çıkayı. Venom hallet oğlum. Aha Vanny geliyor oradan. Vallahi Vanny geliyor. Bu arada aa bizim Star Wars Darth Vader'ın elinde normalde biliyorsunuz arkadaşlar ışın kılıcı olur. Bunun elinde de e, şey var. <laughs> Oğlum çekiç var lan elinde. Vallahi çekiç var. Çocuklar bak. Elinizi kolunuzu hakim durun. Biz o Hello Neighbor Wilson'ı kurtarmaya geldik. Hello Neighbor Wilson nerede lan o? Söyle bakayım bana. Aha Spider-Man helal olsun. Spider-Man bir piu piu diye at bakayım. Atsana lan. Atsana oğlum anı. Bir dakika bana bir tane bıçağımı çıkardım oğlum bak. Ben Flash'ım ama e, sizi merak etmeyin öldürmeyeceğim, bayıltacağım sadece. Al bakayım sen şunu. Ya böyle bıçaklarım işte. Ya böyle bıçaklarım. Ne oldu lan? Ee? Ne oldu dostum? Al bakayım sen şu tekmeyi. Gel. Aa, olmadı, vuramadım vuramadım. Bir daha bir saniye. Seni de bir keseyim şöyle. Aha işi bitti. Glamrock çıkan işi bitti. Vanny'cim seni de bir bıçaklayayım şöyle. Güzel. Aha iyi bıçak, iyi yumruğu koydu ona. Kalk ayağa bakalım, kalk ayağa. Gel bakayım. Gel bakayım. İşte bu. İşte bu. Vanny ve Glamrock çıkan işini bitirdik arkadaşlar. Şimdi onlar şu sol tarafındaki binayı koruyorlardı. Bu binanın içinde demek ki bir şeyler var. Vallahi bu binanın içinde demek ki bir şeyler var. Lan! Vallahi bıçağı bıçağı mı yersiniz ha? Terk edin burayı. Terk edin burayı. Terk et. Aha silahımı çekeyim de. Ha, ne oldu lan? Süper kahraman artist yapmayın oğlum. Süper kahraman artist yapmayın. Şimdi içeriye gireceğim. Burası inşallah açılıyordur. Bakayım. Aha burası da açılmıyor. E buraya nereden gireceğiz ya o zaman? Oğlum buranın girişi nereden o zaman? Bir saniye, burada bir şeyler olması lazım arkadaşlar. Buraya girmenin bir yolu olması lazım. Olmazsa kapıyı patlatırım bak. Vallahi buradan zaten girilmiyordu. Ee, acaba çatıdan mı giriliyor? Çatıdan girilebilir belki. Lan! Bak beni görünce nasıl koşuyorlar, kaçıyorlar. Bu kapı açılıyor mu? Bu kapı da açılmadı. E o zaman bir tur attık olmadı. Şuraya bir zıplayalım bakalım. Bir şey var mı? Bakıyorum. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar kapıyı patlatmamız lazım. Başka hiçbir yolu kalmadı bu işin. Şu kapıyı acil bir şekilde bombalayacağım şimdi. Bombalayacağım. Ee, Vanny burada duruyordu arkadaşlar. Demek ki e, sıkıntı burası. Burası. Al bakayım sen şunu. Çocuklar patlattım. Evet. Şimdi kapı patlamış mı bakalım. Aa, kapı patladı ama burası gizli bir giriş mi acaba arkadaşlar? Giriyorum. Bakalım ne olacak. Oha, gizli giriş yapmışlar bakın. Vaa, burası resim gibi bir şey. İçeriye girdim şimdi. Ne var? Aha. Timsah Monty burada. Roxy burada. Siz var ya siz. Nerede lan? Wilson nerede? Aa, Hello Neighbor yok. Ha oradaymış. Wilson da orada. Lan çocuklar siz buraya ne yapıyorsunuz lan burada ha? Bir tane bomba koydum sizin oraya, tamam mı? Bak orası e, dikkatli olun. Şurada bir tane bıçağımı çıkartayım ben. Ağzına burnuna kırarım ha senin. Al bakayım sen şunu. İşte bu adamım. Dikkat edin Hello Neighbor'a bir şey olmasın. Dövün bunları. İşlerini bitirin, işlerini bitirin. Fena döveceğim sizi oğlum. Fena döveceğim. Elimde bıçak var. Lan oğlum. Lan Wilson'ı bıçaklıyorum. Aa, Wilson'ı bıçaklamak istemiyorum.
Aa, oğlum bak Roxy, Timsah Monty, biz süper kahramanlarız oğlum. Biz süper kahramanlarız. Bizden kaçışın yok. Bizden kaçışın yok. Roxy gel bakalım. Gel bakalım. Al bunu da, tekmeyi yersin. Bıçaklarım seni ha. Bıçaklarım seni. Vallahi bıçaklarım bak. Aha gel buraya timsahçığım. Gel bakayım. Aha işini bitiriyorum. İşini bitiriyorum. İşini bitiriyorum. Al bakayım bunu da. Fena bıçakladım. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Aa işte. Şey nerede lan? He, Roxy de orada. Wilson, seni kurtarmaya geldik. Biz şehrin yeni süper kahramanları. Kendimizi tanıştıralım. Ben Flash. Yanımda Spider-Man, onun e, siyah versiyonu Venom ve Darth Vader var. Gel bakalım seni bir, bir. Gel şöyle gel şöyle gel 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 seni ben bir bağlayayım. Buraya zaten bomba koydum. Ee, arkadaşlar Wilson'ı alıyoruz. Wilson'ı bağlayacağım. Ve daha sonra buradan çıkarttıktan sonra e, ipini çözeceğim. Kurtaracağım onu. Şimdi şuradan çıkalım bakalım. Burası gizli bir şeymiş ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar kapıdan çıktım. Wilson neredesin? Lan Wilson kayboldu sanki. Wilson. Heh dur dur çözelim şunu. <laughs> Lan oğlum. Mod bug'a girdi arkadaşlar. Mod bug'a girdi ama Wilson'ı şu an kurtardım. Wilson. Neredesin evladım? Tamam. Wilson'ı kurtardık ve ilk vakamızı çözdük. İşte bu. İşte bu. Flash. Flash arkadaşlar şimdi buradan e, gidelim. Burası bir fabrika olduğu için burada birazdan askerler maskerler gelir, bir şeyler olur. E, buraya polisler basar. O yüzden buradan hemen gidelim. Polislerle de bir yandan uğraşmak istemiyorum. Aha arabayla bana çarptı. Dünyanın en hızlı koşan adamı. Ben bere alırım lan, gel buraya. Ben sana yetişirim ki. Aa, yetişeceğim sana, yetişeceğim. O, o, in lan aşağı. Ben bere alırım diyorum sana bak. Bıçaklarım seni. Bir kere bıçakladım öldü lan. Bir kere bıçakladım öldü. Aa, işte bu. İşte bu adamım. Çocuklar. Evet gelin bakalım, yeni vakaları çözeriz. Ee, yeni vaka geldikten sonra. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Sonra çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Süper kahramanlarımız da şehre gelmiş bulunmakta. Bir bakalım Spider-Man. Bir bakayım. Aa burası ne lan? Yola bak. Şuradan minik atarak gitmek istiyorum. Aa! Allah belanı, gidemedik. Tamam bu kadardı, bu kadardı. Görüşürüz.